Herkese merhaba. Bugün birbirinden acayip görüntüler derledik. Bu yüzden mutlaka sonuna kadar izleyin. Gerçekten en iyi videoları seçtik. Çok eğleneceksiniz. Hadi başlayalım o zaman. Ah be, mecbur döneceğiz. Görünüşe göre bugün balık tutmanız söz konusu değil. En sevdiği oğlunun hangisi olduğunu tahmin etmek zor değil. Bu araba Transformers serisinde olsaydı Deception'ların kazanma şansı daha yüksek olurdu. Venüs'ün doğumu, renklendirilmiş görüntüler. Şaka bir yana, sudaki organik maddelerin yüksek içeriğinden dolayı bu kadar köpük meydana geliyor. Örneğin algler çiçek açtığında. Bu sürücü bize iyi şeyler yapmanın ve karşılığında hiçbir şey beklememenin ne kadar önemli olduğunu hatırlattı. Çin'deki Acı Biber Festivali'ni duymuş muydunuz? Yemek yayıncıları için mükemmel. Fare dansının zenginlik alameti olduğunu söylerler. Bu yüzden istediğiniz meblağa odaklanmaya çalışın. Diyetin 17. günü. Pervane neredeyse hareket etmezken bu kadar hızlı havalanmayı nasıl başardı? Cevabı biliyorsanız yorumlarda paylaşın. Avatar yaşlanınca elementlerden başka bir şeyi de kontrol etmeyi öğrenmiş gibi görünüyor. Etkileyici göründüğünü kabul ediyoruz ama tek bir sorumuz var. Burble kullanmak daha kolay olmaz mıydı? Dünyadan bir 5G kulesi eksildi.
Geceleyin de ineğin üzerinde mi uyuyor dersiniz? Tamam, çok havalısın. O çoklu kaykayla kickflip yapabiliyor musun? Onu göster. Şoförü takdir etmek lazım. Böyle bir şey yürek ister. Bir timsahı yoldan çekmek için kaç polis gerekir? Önümüzde hala bir sürü harika video var. Devam edelim. Bu tür eğlence yerlerinde neden yaş sınırlaması olduğuna dair kısa bir açıklama. İnsanı dostça bir destekten daha çok motive eden şey yok. Sabah sağım seanslarını atlayan inekleri böyle cezalandırıyorlar. Şaka şaka, hayvanseverler sakin olun. Bu çiftçilerin onları yakalamasının en güvenli yolu. Sonra da aşılamaya götürüyorlar. Bir kayıyı bu kadar uzun süre bekledikten sonra nereye götürdüğünüz umrunuzda olmuyor. Bu adam iPhone'u boşluğa düşürdü. Telefon 10 kat düştü ve üzerinde çizik yoktu. Bu adam pencereden düşen bir köpek gördü. Bu araba böyle bir yıkamadan sonra bagajsız kaldı ama en azından temizdi. Bu at biniciden kaçtı ve bir spor barına çıktı. Şimdi insanlardan hangisinin en uzağa kaçacağına dair bahisler yapabilir.
Hırsızlar polisin çitin içinden geçmesini beklemiyormuş belli ki. Görünüşe göre bu garson o gece hiç bahşiş alamadı. İşte bu yüzden çatınızdaki karı her zaman temizlemelisiniz. Yepyeni bir bira çeşmesi. Gördüğümüz en ilginç şeylerden biri de bu. İşte güvenlik kameraları bunun için lazım. Yoksa bunun gerçek olduğuna kimse inanmazdı. Bu köpek tasması sandalyeye bağlandığında bakın nasıl panikledi. Burada görülecek bir şey yok. Sadece metro raylarında yoga yapmaya karar veren sıradan bir kadın. Sütuna bağlı olan köpeğin tasması arabaya takılınca bakın neler oldu. Bu yaban domuzu bir çay dükkanına geldi ama hizmetten pek memnun kalmadı. Hangisinin daha çok korktuğunu söylemek zor. Spor salonuna gitti ama beynini evde unuttu muhtemelen.